Bu dört soru üzerinde düşünmenizi istiyorum. İlkiyle başlayalım. Neden? Neden bedelini ödüyorsun? Neden bu kadar çok çalışıyorsun? Neden bu kadar ileriye gidiyorsun? Neden bu kadar çok öğrenmeye çalışıyorsun? Neden? Evet, neden? Kendinin en iyi versiyonu olmaya çalışıyorsun. Neden sürekli kendini daha iyi hale getirmek için mücadele ediyorsun? Bu soruyu kişisel olarak cevaplayabilecek tek bir kişi var. Sensin. Evet, sen. Çünkü kişisel nedenlerini sen biliyorsun. Bu videoyu kapattıktan sonra evine gittiğinde güçlü nedenlerini hatırlamanı istiyorum ve bu nedenlerini yazmanı istiyorum. Başarı için en büyük itici güçlerden biri yeterince güçlü nedenler bulmaktır. Nedenler güçlüyse nasılı kolaydır.